Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere rüyada kiraz görmenin en çok merak edilen başlıklarını ayrıntılı bir şekilde sizlere yorumlayacağım. Rüyada kiraz görmek ilk bakışta insana neşe ve tazelik hissettiren bir görüntüdür. Ancak bu rüya sadece yaz meyvesini ya da lezzetli bir meyveyi simgelemekle kalmaz. Aynı zamanda insanın iç dünyasındaki sevinçleri, umutları, bazen de gizli kalmış arzuları işaret eder. Kirazın tatlısı, ekşisi, dalından koparılışı ya da yere düşmüş hali bile çok farklı anlamlar taşır. İşte bu yüzden rüyada kiraz görmek hayat yolculuğumuzda hangi dönemeçte olduğumuzu anlamak için oldukça önemli bir semboldür. Evet, peki sen rüyanda kirazı nasıl gördün diye soralım. Lütfen yorumlarda bana yazın, birlikte değerlendirelim. Evet, rüyada kiraz görmek aslında genel anlamıyla hayatın sunduğu mutluluktan fırsatları ve duygusal iniş çıkışları işaret ederken kirazın kaynağı olan ağacı görmekse çok daha derin ve köklü anlamlar taşır. Rüyada kiraz ağacı görmek genellikle kişinin hayatında sağlam temeller üzerine kurulu bir döneme girildiğini, sevdikleriyle olan ilişkilerinin güçleneceğini gösterir. Ağacın dallarındaki kirazlar kişinin hem kendi emeğiyle hem de çevresinden aldığı destekle elde edeceği güzelliklerin aslında en güzel işaretidir. Kiraz ağacı aileyi ve geçmişten gelen bağları simgeler. Rüyasında böyle bir ağaç gören kişi ailesiyle daha sıkı bir iletişim kurabilir ya da köklerinden güç alarak yeni kararlar verir. Kiraz ağacının dolu dolu meyve vermesi kişinin iş ve maddi hayatında bereketinin artacağına, emeklerinin karşılığını alacağına işaret eder. Meyvesiz bir kiraz ağacı görmekse kişinin biraz sabretmesi gerektiğini gösterir. Bu hayatında önemli bir şeyin olgunlaşma sürecinde olduğuna da işaret eder. Kiraz ağacının gölgesinde durduğunu görmek rüya sahibinin ruhsal huzura kavuşacağına işarettir. Rüyada kiraz ağacı görmek aslında hem maddi hem de manevi anlamda güçlenmeye, sağlam bir geleceğe ve sevdiklerinden destek görmeye işaret eder. Evet, kiraz ağacı bereketin ve aile bağlarının güçlü bir sembolü dedim. Peki o ağacın dallarından kiraz toplamaksa bu bereketten doğrudan faydalanmayı ve emeğin karşılığını almayı temsil eder. Rüyada dalından kiraz toplamak, emeklerin karşılığını almaya, uzun süredir beklenen bir dileğin gerçekleşmesine ve kişinin helal kazanç kavuşmasına işarettir. İşte bu rüya kişinin çabalarının boşa gitmediğini de gösterir. Uzun süredir beklenen bir hayalin gerçekleşmesi ya da bir muradın kabul olması anlamına da gelir. Bazen de dalından kiraz toplamak gönül ilişkilerinde yeni başlangıçlar ya da mevcut ilişkide tatlı bir döneme girilmesi anlamına gelir. Eğer rüyada kiraz henüz olgunlaşmamış ya da ekşi ise kişinin sabretmesi gerektiğini, dileklerinin zamanı geldiğinde gerçekleşeceğini gösterir. Dalından kiraz topladıktan sonra Başkalarına vermek hem maddi hem de manevi açıdan paylaşımı, çevreye fayda sağlamayı ve hayır işlerini simgeler. Rüyada dalından kiraz toplamak hayatın içinde hem alın teriyle kazanılan kazancı hem de sabırla beklenen sevinçli haberlerin aslında rüya sahibine ulaşacağını işaret eden oldukça önemli bir sembol diyebilirim. Evet, dalından kiraz toplamak kişinin kendi emeğiyle elde ettiği kazançları simgelerken rüyada kiraz satın almaksa dışarıdan gelecek fırsatlara işaret eder. Evet, rüyada kiraz satın almak genellikle kısmet, bereket ve hayırlı bir gelişmeye işaret eder. Bu rüya kişinin yakın zamanda güzel bir fırsatla karşılaşacağını, hayatına mutluluk katacak yeni bir adım atacağını gösterir. Ancak alınan kirazın rengi, tadı ve durumu elbette yorumda çok önemlidir. Rüyada pazardan ya da manavdan bir kiraz satın alınıyorsa emekle gelen kazancın dışında ek gelir veya yeni bir iş fırsatı demektir. Eğer satın alınan kiraz taze ve kırmızıysa gönül ilişkilerinde yeni bir başlangıç ya da güzel bir birlikteliğin işaretidir. Bu rüya bekar için evlilik hazırlığına, evli içinse ilişkide tatlı bir döneme girileceğine işaret eder. Bu rüya aynı zamanda ev içinde huzur ve mutluluğun artacağına da işaret eder. Rüyada kiraz satın almak hayatın farklı alanlarında kişiye sunulacak yeni fırsatların da habercisidir. Taze ve tatlı kiraz güzelliklerin çoğalacağını gösterirken ekşi ya da çürük kiraz dikkat edilmesi gereken şeylerdir. Evet, rüyada kiraz satın almak kişinin kendisi için kazanç ve fırsatlarla ilgiliyken o kirazı başkalarına vermekse paylaşımı ve sevgiyi anlatır. Evet, rüyada birine kiraz vermek oldukça olumlu bir semboldür ve genellikle cömertliği, sevgiyi, paylaşmayı ve başkalarına mutluluk taşıma arzusunu gösterir. Bu rüya kişinin hayatında yalnızca kendisi için değil, çevresindeki insanlar için de güzellikler düşündüğünü gösterir. Özellikle tatlı ve kırmızı kiraz vermek gönül ilişkilerinde olumlu gelişmelerin işareti olarak yorumlanır. Rüya sahibi sevdiği insana karşı duygularını daha açık ifade edebilir veya mevcut ilişkisini daha samimi bir noktaya taşıyabilir. Kirazı bir arkadaşına ya da tanıdığına verdiğini görmekse dostluk bağlarını güçlendirecek ve çevresine fayda sağlayacak adımlar atacağını gösterir. Bu rüya iyilikseverliğin ve yardımlaşmanın aslında simgesidir. Rüyada aile bireylerine kiraz vermekse aile içinde sevgi bağlarının kuvvetleneceğine, rüya sahibinin ailesiyle olan ilişkilerinde tatlı ve güzel gelişmeler yaşayacağına işaret eder. Bazı yorumlara göre de birine kiraz vermek, kişinin yaptığı iyiliklerin karşılığını fazlasıyla göreceğine, hayır duaları alacağına ve iç huzur kazanacağına işaret eder.
Eğer verilen kiraz biraz ekşi veya bozulmuşsa bu durumda rüya sahibinin istemeden kırıcı olabileceğini ya da yanlış anlaşılabilecek davranışlar sergileyebileceğine işaret eder. Evet, birine kiraz vermek paylaşım ve cömertlik anlamı taşırken rüyada tatlı kiraz görmek kişinin kendi hayatında yaşayacağı sevinçleri ve gönlüne huzur verecek olayları simgeler. Evet, rüyada tatlı kiraz görmek en genel anlamıyla mutluluk ve huzur demektir. Tatlı kiraz kişinin yaşamında güzel gelişmelerin yaşanacağına, emeklerinin karşılığını keyifle alacağına işaret eder. Tatlı kiraz görmek, iş hayatında beklenen kazançların artması ya da bereketli bir döneme girilmesi demektir aslında. Bu rüya gönül ilişkilerinde tatlı gelişmelere de işaret eder. Bekar için hayırlı bir kısmet, evli içinse ilişkisinde sevgi ve huzurun artması anlamına gelir. Tatlı kiraz kişinin iç dünyasında dinginlik bulacağını, uzun süredir beklediği bir sevinci yaşayacağını da müjdeler. Eğer rüyada tatlı kiraz yenildiği görülüyorsa bu emeklerin boşa gitmeyeceğini, kişinin sabrının karşılığını tatlı bir şekilde alacağını gösterir. Tatlı ve olgun kiraz bedenin güçlenmesine, hastalıklardan uzak kalmaya ve yaşam enerjisinin artmasına da işaret eder. Tatlı kirazı paylaşmak ya da başkalarıyla birlikte görmek, kişinin çevresiyle ilişkilerinin güçleneceğini, dostluk bağlarının tatlı bir noktaya taşınacağını gösterir. Eğer kiraz gerçekten tatlı ve iştah açıcıysa bu rüya aslında her açıdan çok hayırlı kabul edilir. Bu rüya kişiye önümüzdeki süreçte mutlu gelişmelerin olacağını müjdeler. Tatlı kiraz görmek huzur ve mutluluğun simgesi dedim. Rüyada ekşi kiraz görmekse bunun tam tersi bir anlam taşır. Çünkü tatlı kiraz sevinçleri müjdelerken ekşi kiraz daha çok sabır sınavlarını ve maalesef küçük hayal kırıklıklarını yansıtır. Evet, rüyada ekşi kiraz görmek hayatın her zaman tatlı tarafıyla karşılaşmayacağımızı, bazen de zorlukları ve tatsızlıkları kabullenmemiz gerektiğini hatırlatır bize. Bu rüya genellikle sabır, dikkat ve ders çıkarmakla ilgilidir. Ekşi kiraz kişinin beklediği bir olayın istediği şekilde sonuçlanmamasını gösterir. Bu durum rüya sahibinin sabırlı olması gerektiğini de anlatır. Bazı yorumlara göre de ekşi kiraz mide ve sindirimle ilgili rahatsızlıklara veya vücudunun herhangi bir noktasında hassasiyet görebileceğine işaret eder. Yani rüya sahibine sağlığına dikkat etmesi yönünde aslında önemli bir uyarı yapar. Ekşi kiraz görmek ticarette ya da iş hayatında beklenen kazancın biraz gecikmesine de işaret eder. Gönül ilişkilerinde ekşi kiraz küçük tartışmaları, yanlış anlaşılmaları ve istenmeyen kırgınlıkları anlatır. Fakat bunlar kalıcı değildir. Evet, rüyada ekşi kiraz görmek kişinin hayatında olumsuz gibi görünen bir durumdan ders çıkararak ilerlemesi gerektiğini anlatan aslında önemli rüyalardandır.
Kısaca rüyada ekşi kiraz görmek, hayatın içindeki küçük sıkıntılara sabır gerektiren durumlara işaret eder. Bu rüya zorlukların geçici olduğunu ve sabırla yaklaşıldığında yeniden güzel günlere ulaşacağını anlatır. Ekşi kiraz görmek sabır ve zorluklarla ilgili bir işaretken rüyada yere dökülmüş kirazları toplamaksa çok farklı anlamlar taşır. Evet, rüyada yere dökülmüş kiraz toplamak hayatın içinde kaçırılan ya da gözden kaçan fırsatlara işaret eder. Ancak bu rüya tamamen olumsuz değildir. Çünkü yere düşmüş kirazları toplamak gecikmiş de olsa bu fırsatların yeniden değerlendirileceğini gösterir. Yere düşmüş kirazlar rüya sahibinin hayatında zamanında değerlendiremediği ama pişmanlık duyduğu bazı olaylara da işaret eder. Toplamaksa bu fırsatların bir kısmını geri kazanmak anlamına gelir. Bu rüya hayatta ikinci bir şansın olabileceğini de gösterir. Eğer toplanan kirazlar sağlam ve tatlıysa rüya sahibine gecikmeli de olsa kazanç sağlayacak bir fırsat demektir. Fakat kirazlar çürükse bu durum faydasız veya boşa zaman demektir. Yere dökülmüş kirazları tek tek toplamak kişinin küçük adımlarla da olsa hayatında düzen kurmaya çalıştığını ve çaba gösterdiğini anlatır. Eğer rüyada çok sayıda kirazın döküldüğü görülüyorsa bu kişinin hayatında biraz daha dikkatli olması gerektiğini, ihmallerin maalesef kayba yol açabileceğini gösterir. Evet, yere dökülmüş kirazları toplamak ikinci şansları ve yeniden kazanabilecek fırsatları simgeler dedim. Peki rüyada çürük kiraz görmek nedir? Aslında her fırsatın değerli olmadığını ve seçimlerimizde dikkatli olmamız gerektiğini anlatan bir rüyadır. Evet, rüyada çürük kiraz görmek genellikle olumsuz bir semboldür. Bu rüya dışarıdan güzel görünen ama aslında içi boş, faydasız ya da kişiye zarar verebilecek durumları işaret eder. Çünkü kiraz dışarıdan cazip görünen fakat içi boş veya zararlı olabilecek bir durum demektir aslında. Bu iş hayatında yanıltıcı bir teklif, özel hayatta ise samimi görünmeyen bir ilişki demektir. Rüyada çürük kiraz görmek kişinin uzun zamandır umut bağladığı bir konunun istediği sonucu vermemesi anlamına da gelir. Bazı tabirlerde çürük kiraz kişinin sağlık açısından dikkat etmesi gereken bir dönemi de işaret eder. Bedensel yorgunluk ya da ihmaller nedeniyle küçük rahatsızlıklar yaşanabilir. Çünkü kiraz aynı zamanda bir uyarıdır. Kişinin hayatındaki yanlış seçimlerden ders çıkarıp yoluna daha sağlam adımlarla devam etmesi gerektiğini anlatır. Özetle söylemek gerekirse rüyada çürük kiraz görmek her görünenin güzel olmadığını hatırlatan çok özel bir işarettir. Bu rüya kişiye daha dikkatli seçimler yapması gerektiğini vurgular. Evet, bu arada sizlere küçük bir hatırlatmam olacak. Kadınların hayatına dair içten sohbetlerin yer aldığı, kadınların günlük hayatına dair konular, kadın olmanın, yaşamın içinden hikayelerin konuşulduğu artık yepyeni bir kanalı hayata geçirdim. Bunun da müjdesini sizlere buradan vermek isterim. Kanalımın adı Kendi Gibi Bir Kadın. Sizler de bu güzel sohbetlere katılmak, benimle dertleşmek isterseniz YouTube Kendi Gibi Bir Kadın kanalıma sizleri bekliyorum. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli.
Yeni kanalımın linkini buraya ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Bu linklerden bana ulaşabilirsiniz. Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlerle rüyada kiraz görmek nedir konusunu oldukça ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Ve bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere efendim. Rüyalarınız bol olsun. Hoşçakalın.